Esenyurt Konuşuyoruz programımız Umut T V ekranlarında sizlerle olmaya devam ediyor. Hadi bakalım biz izlemeye devam edin efendim.
O biliyor.
Açlıktan ölüyoruz, açlıktan.
İş yok. Desem ki yani o dört dörtlük eskisi gibi iş var, iş yok.
E ne olacak, bunun sebebi kimdir? Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Kimdir?
Ha, merhaba memur bey. Bu poşetleri ben yüz on liraya doldurdum.
Xewne xewne zalim xewne evin adını germe.
Umudun kenti Esenyurt'tayız. Ne abla?
Polis falan yok mu orada, cebimde telefonumu almışlar.
Cebinden telefonu almışlar. Ola, ola ben... Polis falan yok mu? Bir yüz elli beş ara.
Beş dakikada hemen telefonumu aldılar ya.
Nerede aldılar abla?
Ya şurada elbise falan seçirdim. Sonra bir döndüm yok.
Tövbe, dur hele yüz elli beşi arayalım.
Kendi numaramı da ezbere bilmiyorum.
He?
Numaramı da ezbere bilmiyorum. Oğlumu aradım, ara bak oralara.
Burası ne oluyor? Evet sevgili izleyiciler. Taze Bismillah pazara girdik. Hırsızlıkla karşılaştık.
Polis yok burada, bekçi yok ki söyleyeyim.
Nasıl çaldılar hala?
Ya orada elbise bak seçirdim bir şeyler. Sonra bir o tarafa döndüm, elimi cebime attım yok.
Tamam. Evet, Umud'un Umud'un kenti Esenyurt'ta Umut T V ekranlarında görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Esenyurt'ta Örnek Mahallesi'nde pazarda bir hırsızlık olayına şahit olduk. Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Alo. Ha, merhaba memur bey. Ee, Esenyurt Örnek Mahallesi'nde pazarda bir teyzemizin telefonunu e, çalmış, gasp etmişler. Biz de yardımcı olmak istedik burada vatandaş olarak. Bu e, Örnek Mahallesi'nde hangi hangi sokak bura teyzem?
Vallahi bu tarafa, bu tarafa kuzu yolu diyorlar.
bin dört yüz elli sokak.
bin dört yüz bin dört yüz elli sokak.
elli sokak.
Pazar e, kurulu şu an, kalabalık zaten memur bey. Tamam, tamam, teşekkür ederim.
Aslında var ya, oradan baştan başa pazar kamera koyacaksın.
Koyacaklar tabi. Hala sen ha buralarda dur, polis gelecek şimdi, tamam mı? Polis geldi mi onlara şikayetini bildir baksınlar.
İnşallah bulabilecek mi?
He? He?
Bulabilecek mi inşallah?
Valla bulabilecek mi, bulabilemeyecek mi onu bilmiyorum.
Zor.
Allah yardımcın olsun. Sen nerelisin?
Sağ olasın. Karslı.
Neresinden?
Çıldır.
Şu Hanaklı mısın yoksa? Ç Çıldır.
Çıldır köylerine.
Çıldır şey mi? Yerli köy mü?
Yeri çaysı.
Yerli çayız.
Hı.
Oo, aşık şenlik baba diyelim. Bu ne zulma düştük.
Sen Hanaklı mısın?
Edeb erken bizim oradadır değildi ya rahmetli.
İşte bizi çarparlar böyle bak.
Bizi burada çarperler, çarperler.
Paralarını versin.
Geçmiş olsun teyzem.
Sağ olasın.
Dikkatli olun.
Telefonum da iyisiydi, kötü değildi.
İyiydi değil mi hem de?
Ya kötü olsa alırlar mı?
Mökken miydi? Kaç, kaç liraya almış?
Kameralıydı.
Kameralıydı hem de.
Tabii.
E sen niye kameralı telefondan pazara gelirsin ki? He? Pazarımı çekeceğim benim gibi.
Alanın Allah belasını versin. Neydi?
E alan Allah belasını verer tabi. Ola bizde <laughs> telefonu saklıyor. Arada bizimki de gitme.
Bu ekonomik ne olacak ekonomik?
Ekonomik ne olacak?
Ne olacak? Hani bir şey inmiyor. Nasıl yani millet nasıl geçinecek yani?
Biz de onu soruyoruz size.
Bak bir şey alamıyorsun. Bugün üç aydan beridir. Gidiyorsun geliyorsun. Hiç fiyatlar inmiyor.
Evet.
yedi lira, sekiz lira, yedi lira, sekiz lira. Nasıl olacak? Millet yiyemiyor. Millet aç. Nedir yani bu? Ne olacak yani bu? Yani bu millet ne yapacak yani?
Ne yapacak? Biz de bunu soruyoruz. Ne yapacak? Halk.
Ya adam asgari ücret alıyor. Asgari ücret. Asgari ücrette. Yani böyle olur mu? Asgari ücrette yüz lira veriyorlar, elli lira veriyorlar, beş yüz lira da alıyorlar. E ne olacak? Bunun sebebi kimdir? Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Kimdir? Ne sen ismini söyleyebiliyorsun, ne ben söyleyebiliyorum.
Ben ben bilmiyorum.
E, tabii o biliyor.
Açlıktan ölüyoruz, açlıktan.
O biliyor.
Gerçekten açıklamıyorum.
Herkes biliyor bunun sebebi kimdir?
Şerefim Allah'ım, açlıktan ölüyoruz. Yani kuru yemek hiç besim olmaz mı? Nasıl kuru yemek yeni şey karnı toktur yanım?
Olmuyor ki.
Ya çöpten alıp da yiyoruz, çöpten.
Doğru söylüyor adam, doğru söylüyor yani. Burada üç kişi, dört kişi çalışmayan insan burada geçinemez. E, gençler için geldim, geçinemiyorsun gene.
Geçinemiyoruz arkadaşım, geçinemiyoruz. Yani geçinen adam eğer geç, geçiniyorsa, geçinemiyorum dese günah yani. Ama geçinemiyoruz.
Ha, bunu
Zaten geçinen adam geçinemiyorum diyorsa şerefsizdir o zaman.
Pezemektir. Hah.
halk açtır, aç, aç, aç.
Hah.
Halk açtır. Vallahi kuru ekmek yiyor, kuru, kuru ekmek.
Aç, aç, aç.
Ula bin, bir dokuz bin akışıt.
Ha?
Evet. Vatandaş böyle. Pazarcı ne diyor bakalım? Pazarcının durumu ne? Esnaf. Bakın pazarın en ucuz meyvesi bu elma.
Türkiye doksan kişiye açtır, on kişiyle
Artık çürük elmalar gördüğünüz gibi iki lira iki buçuk lira çürük elma. Bunu işte Esenyurt'ta, Esenyurtlu vatandaşlar bunu alıp yemek zorunda kalıyor. Bu işte çöpten toplanan elma gibi bir elma.
Ya beş liralık olan şey yirmi beş liraya gitti hemşerim, yirmi beş lira.
Bunu iki buçuk lira satıyorlar.
Bunun sebebi kimdir biliyor musun?
Hayırlı işler diyorum kardeşlerim. Teşekkür ederim.
Herkes biliyor. Odur o.
İnşallah bunun bir İşleriniz nasıl?
İşler yok. Markette manavda patates soğan bir lira.
Peki sizde niye iki buçuk lira?
Devlet veriyor bir liraya. E, devlet sattırıyor bir liraya devlet. Patates soğanı bir liraya sattırıyor. Ediyor onlara bir lira sattırıyor.
Peki siz niye bir liraya satmıyorsunuz?
E ben iki milyon almışım. Nasıl bir milyona satacağım?
Nasıl işleriniz nasıl?
Çok şükür durumlar, mal yüksek biraz.
Mal yüksek, fiyatlar yüksek.
Yani pazarda mal, halde mal alamıyoruz.
Fiyatlardan. E, pazara geliyoruz, iş yok. Abi görüyorsun tezgah çakılı sabah açtığımız gibi. Böyle kaldık yani. İki gün evde mal hepsi arabada kalacak yani.
Başka pazara gidecek.
Yok gitmeyiz yani. Bu pazartesiye kadar bu mal dayanmaz zaten. Kimsenin keyfi yerinde değil yani. İnsanlar zor geçiniyor.
Zor o da var.
Öyle bir şey de var şimdi.
Peki Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt nasıl sizce?
İyi, herhangi bir sıkıntımız yok. Çok şükür memnunuz.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Kaç lira?
on lira.
Ne bunlar?
E, telefon aksesuarı.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Yaklaşık beş senede bu işi yapıyorum. Daha önce e, dükkan işiyle uğraşıyorduk. E, dükkan e, ya kiradır işte bu pandemi dolayısıyla zaten e, pazar pazar yerlerine düştük. E, mecburen bu fiyata satıyoruz. on liraya satıyoruz.
on liraya satıyorsunuz ürünleri.
Evet.
Peki ee, nasıl geçim sıkıntısı var mı size?
Ürünleri on. Valla geçim sıkıntısı illaki vardır. Ya zor geçiniyoruz yani kiradır, e, elektriktir, su derken.
Burada mı oturuyorsunuz?
Tabii Esenyurt'ta oturuyorum.
Peki Esenyurt'u nasıl e, tanımlarsınız? Esenyurt nasıl bir yer?
Valla Esenyurt e, kalabalık bir yer. E, Esenyurt güzel yani ama desen yaşanacak bir yer mi? Yaşanacak bir de yer değil.
Değil.
Değil tabii.
Çok kalabalıktan dolayı.
Çok kalabalıktan dolayı ya- ya- yaşanacak bir yer değil.
Peki belediyeden memnun musunuz?
Ya bel- belediye illaki memnunuz. Belediyede memnunuz.
Yani çalışmalar nasıl? Geçti daha yeni bir belediye başkanı.
Vallahi daha yeni zaten yeni başladılar. Daha önce AK Parti vardı. Şu anda C H P'ye geçti ama beton olan yerde de yaşam güzel olmaz gerçekten. Yani yaşam olmuyor e, beton olan yerde de.
O yüzden Esenyurt böyle oluyor diyor. Kolay gelsin hemşerim.
Sağ ol, teşekkürler.
Memleketi bu hale getirenler utansınlar.
Dur ola ben şöyle durayım dur.
Sen gel ha.
Şimdi şu bir kilo yüz gram aldığım şu elma altı lira pazarda.
Evet.
Niye pahalı kardeşim böyle?
Bu elmanın bize maliyeti buraya üç buçuk milyon.
üç buçuk milyon nerede?
üç buçuk milyon halden çıkış fiyatı. Bir de siyah sepet geliyor. beş yüz elli kuruşla maliyeti var. dört milyon. Bir kilo poşet on sekiz milyon. Bir kilo poşet on sekiz milyon. Otomatikmen marketlerde yirmi beş kuruş poşetleri alıyorlar. Ama pazara geldi mi ücretsiz. Bol bol müşteri poşet istiyor. Ondan sonra söyleyeyim size mazot. Eskiden buradan hale yüz milyona giderdik. Şu anda buradan hale gidiş gelişimiz iki yüz elli milyon.
Gördüğünüz gibi pazarlarımızda tezgahta bir tane müşteri var.
Evet.
Yani günlerimiz karma karışık olmuş. Hafta sonları pazarlar kapalı, marketler açık. Bu pazarcıların mağduriyeti ne olacak? Bir de bunu bir meclise sunsunlar. Sayın Cumhurbaşkanımızdan ricamız.
Evet, vatandaş, e, esnaf böyle diyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza da sesimizi duyurun diyorlar. Biz elçiyiz efendim. Herkesin sesini herkese duyurmaya çalışıyoruz. Nerede? Esenyurt'ta. Esenyurt konuşuyor. Halk pazarındayız. Mantara bağladık işi abi.
Evet abi, buyur abi.
Mantara bağladık. Mantarın kilosu on beş lira.
Mantarın kilosu on beş lira abi. Bu mantar halde on üç liraya almışız. Yani bir, bir buçuk lira da masrafı bize yaklaşık on beş liraya oturuyor. on beş liraya koymuşuz ama gitmiyor.
Pahalı diyorlar.
Pahalı abi. Mal olduğu gibi tezgahda. Ürünü satamıyoruz. Ah, gördüğünüz gibi abi.
Peki, peki sevgili hemşerim, ne zamandan beri halkın, vatandaşın böyle alım gücü azaldı?
Abi yaklaşık bir, bir buçuk sene oldu yani. Bu pandemi bayağı etkiledi. İnsanlar artık yani alım gücü hiç yok. Yani bayanlar yirmi lira, otuz lira, kırk lirayla pazara gelen insanlar var. E zaten bir yeşillik almaya kalksa gıdayı nasıl alacak veya zebzeyi nasıl alacak? Meyveyi geçtim. İnsanlar hani kıt kanat geçiniyor.
Fiyatlar uçtu diyorsunuz. Nerelisiniz?
Var.
Van.
Evet.
Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam.
Evet, evet. Van Bahçesaray.
Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam. Ispanağı satıya mı ya?
E ne yapalım pazara? Evet.
En uygun pazar mı diyorsun?
Yo, taze olduğu için.
Taze olduğu için. Peki ee, nasıl fiyatlar?
Fiyatlar biraz yüksek.
Tane iki lira.
Evet. Bir demet.
Tamam. Esenyurt konuşuyor sevgili izleyicilerimiz. Neredeyiz? Esenyurt Örnek Mahallesi'nde halk pazarındayız. Yanımızda yine pazarcı esnafı bir kardeşimiz, sizi tanıyalım.
Ersin Sönmez. Ceviz satıyorum pazarda.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
İki yıl. İki yıldır pazarda ceviz satıyoruz. Ee, daha önce ben üniversitedeydim.
Daha önce ne iş yapıyordun?
Üniversite öğrencisiyim.
Üniversite öğrencisiniz.
Ee, evet.
İş bulamadınız.
Şöyle İstanbul'da bilgisayar bölüm e, birinciliğim var. Veri tabanı programcılığı. Aynı zamanda dört yıllık ekonomi bölümü bitirdim. E, şu anda da ceviz satıyorum. Eşim de mühendis. Yani iş bulamıyoruz. İş bulamadığımız için şu anda pazarda mecbur ceviz satıyoruz.
Yaşamak zorundayız diyor.
Yani yaşamak zorunda şöyle, yani bu koşullarda mecbursun. Başka yapacağın bir şey yok. Yani Türkiye şartlarında, koşullarında sürünüyorsun. Yapacak bir şey yok. Yani yirmi yirmi beş yılını veriyorsun. Okuyorsun, ondan sonra geliyorsun ceviz satıyorsun. Ha aslında çalışmak e, ayıp bir şey değil. Çalışırsın. Ama yani bizim gibi Kesinlikle yani şimdi bizim gibi okuyan insanların bu ülkeye faydası olması lazım.
O zaman niye okuduk biz?
Katkı sağlaması lazım. Biz yirmi beş yılımızı he, niye boşuna heba edelim ki? Biz o zaman boşuna, ben e, bir on sene önce bu işe başlasaydım belki hayatımı daha iyi bir şekilde kurabilirdim. Biz de bu ülkenin geleceğe katkı sağlamak amacıyla hani gittik okuduk, bir şeyler başaralım dedik. Katkıda bulunalım dedik ama geldiğimiz nokta bu. Pazarcılık kötülü, hani kötüledim anlamında değil.
Değil değil.
Ama yani herkes kendi mesleğini yapması lazım.
En azından üre, üreteni sat.
Yani çünkü bir ülke ancak bu şekilde ilerleyebilir. Yani şu anda konuşuyorlar ya işte ülke şu şekilde bu şekilde uzaya çıkacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Yani hepsi palavra. Yani bizim gibi gençlikler eğer buralarda sürünüyorsa yani bu ülkenin vay haline, bir gerçek yani. Şimdi biz gerçekten bazen hani mikrofonu arıyoruz derdimizi anlatmak için. Yani bir öncelikle uzaya çıkmaktan önce önce bize bir çare bulunsun. Yani bu gençlik şu anda benim gibi milyonlarca insan var, genç var. Yani gençler sürünüyor ortalıkta, pazarlarda olsun. Yani gerçekten çoğu e, üniversite okuyan gençlik şu anda çöp topluyor. Yani bu da bu ülkenin bir ayıbıdır, bir gerçeğidir.
Kaç yaşındasın?
Ben yirmi sekiz yaşındayım.
yirmi sekiz yaşındasın, evlisin.
Evet. Evliyim.
Eşin de e, yine mühendis.
Mühendis bir çocuğum var.
Çocuğa bakıyor artık o da.
Ya çocuğa bakmak için mecbur başka ne yapacak ya? İş yoksa mecbur çocuğa bakacak. Ama keşke şu anda yani yüksek mühendis birincilikle bitirmiş Gazi Osman Paşa Üniversitesi şu anda evde boş yani. Ama yani şöyle baktığın zaman haksızlık, bizim gibi insanlara haksızlık. Biz bunu kesinlikle kabul etmiyoruz yani.
Yazık, sonra niye diyoruz ki sonra diyoruz ki niye aşıyı Almanlar yaptı? Halbuki Almanya'da Türkler yaptı yine.
Yine Türkler yaptı.
Kesinlikle yani şu anda
Yine Türkler yaptı.
Bütün tabii bütün şeyler Türklerden çıkıyor.
Buna sahip çık değil mi?
İnşaat mühendisleri desen te- yani her teknoloji Türkiye'den çıkıyor.
Siz ne iş yapıyorsunuz efendim?
Ben inşaat işi yapıyorum.
İnşaat işi yapıyorsunuz.
Seramikçiyim, evet. Seram inşaat yapıyorum, iş yok.
Bugün pazara mı geldiniz?
Valla pazara geldim, iş yok.
İşte çalışamıyoruz.
Çalışamıyoruz. Pazara gelmişiz. Takılıyoruz, ne yapalım?
Tak.
Türkiye dışarıya beyin gücü veriyor. Niye veriyor? Çünkü gençler burada tutunamıyor. İnsanlar burada ekmek parasını bulamıyor. Bizim tek talebimiz, eğer gerçekten bu halka, bu insanlara hizmet yapmak istiyorsanız insanlara saygı duyun. İnsanların taleplerini kesinlikle karşılayın. Yani bugün ben e, birkaç ay önce yedi yüz milyon kira diyordum. Bugün bir milyar kira diyorum. Yazık yani bize. Yani biz bu şekilde bir yani bir, bir tane fatura geliyor.
Bir anda kiralar da uçtu, evet. Bir anda.
Fatura bizim e, eskiden gelen kırk milyonluk su şu anda geliyor bize yüz yirmi yüz otuz milyon. Yazık yani, bu insanlar nasıl geçinecek? Bir yerden sonra yani istediğiniz kadar ekonomi çok iyi değil.
Ya millet çökerti ya, bize hepimiz kredi kredilerimiz var.
Ama her şey ortada.
Borçlarımız var. Bize kredi verdi, faizi düşürdü. Biz de e, krediye yüklendik yüklendik. Herkes krediye girdiği için şu an iş bulamıyoruz. Banka ikide bir arıyor, abi krediniz geçti. E abi iş yok ki, ben o krediyi nasıl ödeyeceğim?
Eyvah eyvah. Bir de öyle sorunlarımız var.
Vallahi sorunlarımız var. Sorunları var ama büyük de var yani.
Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Ben Muşluyum.
Muş'tan söyle.
Tamam. Xevne xevne lili xevne evin adılım germe. Xevne xevne zalim xevne evin adılım germe. Eçibikim boy hali xoy ne teşine ne jitevne ne teşine ne jitevne. Xevne xevne keçi xevne evin adılım germe. Eçibikim boy hali xoy ne teşine ne jitevne. Tu dizani mirin heye bira mirina min boy tebe. Tu dizani mirin heye bira mirina min boy tebe. Ve keke vek be xadimey qıma qıma mıj boy teyey qıma qıma mıj boy teyey. Xevne xevne keçi xevne evina dilim germe. Eçibikim boy hali xoy ne teşine ne jitevne.
Alkışlar gelsin. Evet, böyle yetenekli insanlarımız var Esenyurt'ta, Umudun kenti, Umudun şehri Esenyurt'ta, Umut T V ekranlarında yetenekli gençlerimiz sesini duyurmaya çalışıyor efendim. Bizler de bu vatandaşlarımızın, bütün Esenyurt'taki mahallelerin sesi, gözü kulağı olmaya devam ediyoruz. Sefa Güneş'le Umut T V ekranlarında Esenyurt konuşuyor efendim. Çalışıyor musunuz?
Ya nasıl zaten hani çalışıyorsak bir kadın olarak ben günlük işine gidiyorum.
Esenyurt'ta bir kadın olarak
İster istemez yani çocuklar ihmal oluyor. Ama nereye kadar bu gidebilecek yani ne olacak bu halimiz?
bir umuttur yaşamak diyor.
Bir umut, bir yaşamak, artık direnmeye çalışıyoruz ya, başka bir şeyimiz yok yani. Tek geleceğimiz eşimiz, çocuklarımız, bir, bir günlerimizi geçirelim yani, bir geleceğimiz yok artık.
Allah yardımcınız olsun diyorum.
Sağ olasın her.
İşleriniz nasıl?
Abi vallahi işler kötü. Ne alabiliyoruz ne satabiliyoruz. Haftada dört gün çalışıyoruz. Üç gün boşuz. Dört gün çalıştığımızı üç günde yiyoruz. Kiralar geliyor ödeyemiyoruz. Borçlar geliyor kapatamıyoruz. Bu iş nasıl olacak abi? Bu yasak olsun, hastalık olsun her şeyi bitirdi, mahvetti.
Durum iyi değil. Yani akşam oldu ama tezgahın dolu duruyor hala.
Abi iş yok ki, millette para yok. dört lira domates diyor, çok diyor. Ne yapsın? Adam fabrikada çalışıyor. Tatil gelmiş. Kafede çalışıyor, kafe kapalı. Lokantada eleman yok. Çıkarmışlar. Her yer kapalı.
Kaç yaşındasın?
Ben yirmi yaşındayım abi. Askerlik yapmamışım, evlenmemişim. Nasıl olacak bilmiyorum.
Burada mı oturuyorsun?
Burada oturuyorum.
Teyze nasıl?
Pahalı vallahi.
Pahalı mı balık?
Aynen. Pahalı. Her şey pahalı. Bir balık değil.
Bir balık geliyor.
Her şey pahalı.
Bu sene kaç kere balık yedin?
Vallahi bunun üçüncüdür.
Bunların üçüncüdür bu sene.
He, koskoca bir kış geçti.
Koskoca bir kış sezon, üçüncüdür balık yiyor.
Aynen. Aynen üç.
Vallahi teyze Allah yardımcı olsun.
seksen lira iki tane aldık yetmiş lira.
Şunu iki tane aldı yetmiş lira.
He. He.
Geçen yıl daha mı ucuzdu abla?
E yine geçen sene biraz iyiydi ama bu sene her şey fırladı. Bir tek bu değil ki, her şey fırladı.
Burada mı oturuyorsunuz?
Yapamıyoruz. Aynen. Burada oturuyor.
Nerelisiniz?
Ben Erzincanlıyım.
Erzincan'dan geldim.
Evet.
Kaç yıldır buradasın abla?
Ee, yirmi yıl oldu.
yirmi yıldır.
Ha.
Hayat pahalı diyorsunuz.
Pahalı, hayat pahalı.
Peki Esenyurt Belediyesi nasıl çalışmaları? Şu anki Kemal Deniz Bozkurt Başkan.
Güzel, çok güzel ama ben hiç şey yapmıyorum. Ben eşimle rahatsız eşim, bununla uğraşıyorum. Hiç şeyim yok, evet.
Hiçbir şeye gitmiyorsun.
Ama
Peki e, evde hizmetleri yapıyorlar mı size hiç? Geliyorlar mı öyle şeyler?
ya ya ben pek öyle başvurmadım ama bir tek bir ben, bir ben bir de eşim.
Kolay gelsin abla. İşleriniz nasıl?
Allah işler abi sonradan kötüleşti. Ya aslında bu cumartesi günlerini bir kapatıp bir açmasalar iyi olur. Çünkü müşteri de şaşırıyor. Bir cuma günü geliyor kapalı oluyor. Bir cuma günü geliyor açık oluyor. Bu yüzden market manavlar çoğaldı. İşlerimiz düştü. Yani biz de manav açtık. Ondan da zarar ettik. Bir türlü bir yolunu bulamadık. Ulan zarar üstüne zarar. Şu an sermayeyi bitiriyoruz.
Allah yardımcınız olsun diyoruz. Kolay gelsin de. Evet. İşler nasıl?
Allah'a çok şükür ya. İş yok. Desem ki yani o dört dörtlük eskisi gibi iş var, iş yok.
Ama umutla bekliyoruz.
E bekliyoruz, mecbur bekleyeceğiz.
Çocuk çocuk, çocuk var mı senin?
Dört tane çocuğum var.
Çalışan var mı?
Yok, çalışan yok.
Tek sen çalışıyorsun.
Tek ben çalışıyorum. Evet.
Pazarcılıkta böyle sarıp geçindiriyorsun. Allah kolaylık versin kardeşim.
Doğrudur. Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Ne diyeyim? Ben teşekkür ederim.
Seni izleriz.
Efendim pazar kalabalık, lebalep dolu. Koronavirüs İstanbul'un her tarafını kızartmaya başladı. Ama insanlar da sıkıldı artık. Çarşıya, pazara gitmek istiyorlar. Biz de bugün insanların sorunlarını, problemlerini Umut T V ekranlarında sizlerle paylaşmaya çalıştık. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.